Soma'da meydana gelen bu çok e, elim vaka Türkiye olarak bizleri de çok derinden etkiledi. Yani gerçekten. E, şimdi çocuklarımız, biz böyle bir şey düşündük. Çocuklarımıza şeyden sonra, bu olaydan hemen sonra böyle bir sergi e, açmayı istedik. Çocuklara bunu entegre ettik. Şimdi çocuklarımıza bunları, bu resimleri kendileri yaşayarak, bizzat o anı yaşayarak, kendi kafalarında canlandırarak herkes bir şeyler yapmaya başladı, bir şeyler yapmaya çalıştı ve ortaya e, gerçekten görüyorsunuz yani şaheser bir sanat e, ortaya çıkardılar. Bir e, Muş olarak diyeyim veya e, Güzel Sanatlar e, Lisesi öğrencileri olarak ben de Güzel Sanatlar e, Okul Aile Birliği Başkanı olarak böyle bir sergi tertip ettik. Ha, bizim amacımız çocuklarımızın bu yaşadığı e, bu acıyı hissederek e, çizmiş oldukları bu resmi, bu resimleri daha doğrusu e, Soma'daki bu e, vefat eden vatandaşlarımıza bir nebze e, yardım olsun amaçlı e, böyle bir şey düşündük. Bunu biz e, halk da bunu istiyor, öğrencilerimiz de bunu istiyor. Bir hediyemiz olsun diyorlar ve bunu e, Soma'ya götürmek istiyoruz. Hiç kimseden bir destek almadan herkes başı başına, her çizen öğrencimiz yani e, odaya kapandı, her neyse mesela resim yaptığı yere artık kapandı. Zaten e, şeyden sonra e, Soma olayından sonra zaten çizmeye başladılar bu öğrencilerimiz ve hepsi onların e, şahsi yetenekleri. Yani hiç kimsenin e, yani ayrı bir yerden gelip de yardım amaçlı falan filan kesinlikle değil. Kendilerinin sadece e, özel düşündüklerini kağıda dökmek. Bunu diyelim, sadece kendi marifetleridir bunlar.
Yarın akşama kadar burada sürecek. Ondan sonra e, yani bakalım artık bir görüşeceğiz. Yarın akşama kadar sürecek. Ben tahmin ediyorum ağlamayan hiçbir insan kalmadı. Bayanı, erkeği, yani herkes duygulandı ki e, bize de zaten bu yakışır. İnsanlarımıza da zaten bu yakışır. Biz bu çok duygusal insanlarız. E, gerçekten çok beğendiler ve çok da duygulandılar. Hatta da yaşadılar. Yani o anı yaşadılar. Yani onlarla beraber biz de yaşadık. Yani bu kesin. Yani bunun başka bir e, tarifi olmaz.
Ee, öğrencilerimizin öğrencilerimize yap- yaptığı katkı, e, insanlık bilinci, gelecekleri açısından öğrencilerin işte e, Soma'daki facianın e, sonucunda öğrencileri bilinçlendirmesi açısından çok güzel kesinlikle. Hmm, paha biçilemez bir şey. Yani e, bundan daha iyisi herhalde olamazdı. Çok güzel olmuş. Tebrik ediyoruz öğrenci arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi. E, daha iyisi olamaz herhalde. Teşekkür ediyorum.